Merhaba arkadaşlar, yazım kurallarının en önemli aşamalarından biri olan D, K ve M'nin yazımına geldik. D, K ve M'nin yazımı sürekli karıştırılır. Her zaman bir muallaktadır. Fakat bunun tek cümlelik çok kolay bir kuralı, bir formülü var. Her zaman D'de de K'de de mantık aynı arkadaşlar. Soru bağlaç olan D'de, bağlaç olan K'de, bağlaç oldukları için ayrı yazılır. Ek olan D'de, ek olan K'de ek oldukları için bitişik yazılır. Şimdi biz bunların hangisinin bağlaç, hangisinin ek olduğunu peki nasıl anlayacağız? Şuradan anlayacağız. Eğer cümleden çıkardığımızda anlamı bozuluyorsa, anlam bozuluyorsa birleşik yazılması gerekiyor ve ektir. Eğer cümlede çıkardığı, cümleden çıkardığımızda anlamı bozulmuyorsa ayrı yazmamız gerekir, o da bağlaçtır. Zaten şöyle bir mantık var arkadaşlar. Bağlaç nedir? Bağlamaktan gelir değil mi? Yani iki farklı kelimenin, iki farklı cümlenin birbirine bağlandığını düşünelim. Bu bizim burada ana unsurlarımız ne? Bağlanan iki farklı ek, bağlanan iki farklı kelime ya da bağlanan iki farklı cümle. Ondan dolayı biz aradaki o bağlacı ne yazabiliriz? Ortaya koyup ayrı yazabiliriz. Ama ek olduğunu düşünelim. Demek ki eksik olan bir şey var ki tamamlamak için bir ek koymuşlar değil mi? Eksik olanı tamamlamak için ne yaparız? Bir ek yaparız. O ekleri de ne yapmamız gerekiyor? Eksiği tamamlamak için de bitişik yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Temel mantık bu. Geldik mi'nin yazımına. Mi'nin yazımı çok kolay. Zaten artık ilkokuldan beri bilinen bir durum. Soru edatları her zaman ayrı yazılır. Misinler, musunlar, mığlar, mi'ler her zaman ayrı yazılmak zorunda. Tek birleşik yazılan, olumsuzluk eki olan ma, m'nin ünlü daralmasına uğramış hali. Yani m, mi'nin, m, mi, mu, mü'nün birleşik yazılma durumu. Hemen örneklerimize bakalım. Örneklerimizle anlatmaya çalışacağım size. Şimdi okulda sınıflar arası karşılaşmalar yapılıyor derken nerede? Okulda. Burada ne var? Bir bulunma hali eki var değil mi? Bulunma hali eki olduğu için de bizim bu eki nasıl yazmamız gerekiyor? Bitişik yazılmamız gerekiyor. Çünkü burada bir durum eki var. Bulunma hali eki, adı üstünde ek ve bitişik yazılıyor. Oysa ki şair olmak için neler vermezdim neler. Oysa şair olmak için neler vermezdim neler derken burada bir anlam ki olmadığında anlam düşüklüğü oluyor. Sanki bir eksiklik ve tamamlanması gereken bir şey varmış gibi oluyor. Bu durumdan dolayı bu anlam düşüklüğünü düzeltmek için ne yapıyoruz? Oradaki ki'yi birleşik yazıyoruz.
Onlar da, onlar toprağın faydalarını düşünsün. Buraya gelmesi gereken ek ne? Da. Ama biz bu da'yı nasıl yazacağız? İlk örnekte gördüğümüzün aksine biz bu da'yı ayrı yazacağız. Çünkü burada birbirine bağlayacak iki unsurumuz var. Neyi bağlamış? Bir onlar var. Bir de cümlenin geri kalan kısmı toprağın faydalarını düşünsün var. Yani burada da'yı çıkardığımızda anlam bozuluyor mu? Onlar toprağın faydalarını düşünsün, bozulmuyor. Yani biz burada da'yı ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Bağlaç yani ayrı yazabiliriz. Çünkü cümlenin anlamı bozulmuyor. Geldik cebimde misketleri arkadaşlarıma dağıttım derken. Fark ettiyseniz bir anlam düşüklüğü oldu. Ne yapmamız gerekiyor? Cebimde ki diyerek ki ekini oraya koymamız gerekiyor. Zaten ektir adı üstünde. Bitişik yazılması gerekir. Ayrıca burada size vermek istediğim bir ipucu da var arkadaşlar. Daki, dekiler kelimelerle cümlelerde her zaman bitişik yazılır. Daki, dekiyi hiçbir zaman ayrı yazamayız. Geldik diğer örneğe. Haklı olduğum halde haksızmış gibi davranılmaz. Şimdi cümleyi bu şekilde düşündüğümüzde bir anlam bozukluğu oluyor mu? Olmuyor. Yani buraya eklenecek olan şeyi biz ayrı yazabilir miyiz anlam bozukluğu olmadığı için? Yazabiliriz. Yani buraya getirilmesi gereken ek ki. Ki ekini de getirdiğimizde zaten burada bir sistem olduğu, sistem anlamı olduğu anlaşılıyor ve bu bir bağlaçtır. Arkadaşlar ayrı yazılabilir. Geldik diğer örneğe. Sizin elinizdeki kitapları alır mı derken orada ne var? Bir soru edatı olması gerekiyor. Soru edatı olması gerektiğini de oradaki soru işaretinden anlıyoruz. Soru işareti olduğuna göre burada ne olması gerekiyor? Soru edatı olması gerekiyor. Mı da nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Niçin elindeki resimleri düzenlemiyor derken buradaki mi'ye baktığımızda arkadaşlar daralmaya uğramış hali olumsuzluk ekinin. Olum, daralmaya uğrayan olumsuzluk eki de nasıl yazılıyor? Bitişik yazılıyor. Zaten ek, olumsuzluk eki adı üstünde. Sadece daralmaya uğramış bir ses olayı geçirmiş. O da nasıl yazılacak? Bitişik yazılacak. Atatürk'ün Çanakkale Savaşı'nda komutan olduğunu bilmiyor mu derken burada yine Ne var? Bir soru edatı var. Yani bağlaç yazmışım ama bağlaç değil, soru edatı arkadaşlar. Soru edatı olduğu için de nasıl yazılması gerekiyor? Ayrı yazılması gerekiyor. Soru edatları her zaman nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Zaten burada bir soru anlamı var. Bakın sizin elinizdeki kitapları alır mı cümlesindeki gibi. Yani karşıya bir hitap, karşıya bir soru sorulması gerekiyor. Bu karşıya atılan bir durum olduğu için de bir edattır, soru edatıdır ve ayrı yazılabilir, ayrı yazılması gerekir. Oku ki adam ol, oku adam ol diyor bize. Şimdi buna baktığımızda oku adam ol diyor bize derken o araya ki eki gelmesi gerekiyor. Fakat o ki eki olmadan cümlede bir anlam bozukluğu oluyor mu? Cümlede bir anlam bozukluğu olmuyor. Ondan dolayı biz bunu ayrı yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Cümlede anlam bozukluğu olmadığı için de olmadığında biz bunu bağlaç kabul edebilir miyiz? Edebiliriz. Peki neyi bağlıyor? İki farklı cümleyi, oku ve adam ol cümlelerini bağlıyor. Bağlaç olduğu için de ayrı yazılıyor. Yani oku ve adam ol iki farklı cümle kabul edebildiğimiz için. Yani olmadığında bir anlam düşüklüğü olmadığı için nasıl yazıyoruz? Ayrı yazıyoruz. Şimdi illa yaptığım işleri bozacak derken burada ne yapıyoruz? Önce cümlenin anlamına bakıyoruz. Bir düşüklük var mı? İlla yaptığım işleri bozacak derken illa ki eki, illa ya da illaki gördüğümüzde illa değil, genelde illaki kullanılır. Oradaki ki her zaman birleşik yazılır. İllaki kelimesinde bir ektir. İlla ünlemini tamamlamak için kullanılan bir ektir. Ek olduğu için de birleşik yazılır. Kolum kırılınca hiç okula gidemedim derken buraya baktığımızda orada bir ek görmediğimiz zaman cümlenin anlamında bir daralma oluyor mu? Olmuyor. O zaman cümlenin anlamında daralma olmadığına göre orada ek olmadan biz ayrı yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Ayrı yazabiliyorsak o zaman bu nedir? Bir bağlaçtır arkadaşlar. Ayrı yazarız. Kolum da kırılınca hiç okula gidemedim şeklinde Bağlaç olduğu için de ayrı yazarız arkadaşlar. Geldik diğer cümlemize. Sokakta üç arkadaş temizlik, sokak üç arkadaş temizlik yapıyor derken zaten bu cümlede bir anlam bozukluğu, bir düşüklük var. Bizim burada bunu ne yapmamız gerekiyor? Tamamlamamız gerekiyor. Hangi ekle? Ta ekiyle. Sokakta ta burada bulunma hali eki, ek olduğu için de bitişik yazılır. Yine romanlardaki anlatım çok uzundur derken daki dekiler romanlarda anlatım çok uzundur derken burada daki dekiler zaten her zaman birleşik yazılır. Bizim buraya getirmemiz gereken ek ki ekidir. Ne yapmamız gerekiyor? Daki dekilerin birleşik yazılması gerektiğini hatırlayıp bilip burada daki, deki, ki ekini birleşik yazmamız gerekiyor. Onun ki kırmızı, benim kazağım yeşildi derken burada onunki de ki'nin bir aitlik eki olduğunu söylememiz gerekiyor. Onunki kırmızı, benimki yeşildi diyebiliriz. Yani ona ait olma ve bana ait olma durumları var. Burada bir aitlik eki söz konusu. Bu bir ektir. Ek olduğu için de bitişik yazılması gerekir. Ovalar salınan başaklara vurgunum derken nerede? Ovalarda yine bulunma hali eki, sürekli gördüğümüz üçüncü oldu bu bulunma hali eki. Bulunma hali eki olduğunda da nasıl yazmamız gerekiyor? Bitişik yazmamız gerekiyor çünkü bu bir ektir. Altın kuralı da şöyle göstermiş olayım size. Arkadaşlar elimden geldiğince sizlere da, daki, dekinin ve d'nin, ki'nin ekle bu eklerin ve mi ekinin nasıl yazıldığını göstermeye çalıştım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.